Sen kara sevdalım, bir şeyler söylemek o kadar zor. Tay ray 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 tay ray ray tay ray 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 tay ray ray. Ne oluyor kız sabah sabah evi başımıza yıkacaksınız?
Aman hiç, abimin ayılıkları işte. Her tarafımı çürüttü gene ayı. Ulan her seferinde aynı şey oluyor be. Eninde sonunda hep dayak yiyen ben oluyorum.
Ne?
Kız anne, bir kez de böyle hayatımızda farklı bir şey olsa ya.
Ne?
Böyle bir İngiliz, bir Fransız, bir Laz, bir de biz aynı uçağa binsek mesela ha?
Sıdıka, bak beyim diye söylemiyorum. Baban çok iyi uçak savar kullanır ha. Otur oturduğun yerde çıkar aklından öyle uçağı bilmem neyi falan. Salak karı.
Zımçıkı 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 zımçıkı.
Deli deli ne yapıyorsun kız öyle?
Aman hiç. Saniyenin 1/10'u kadar bir sürede ufak bir göbek attım sinirim geçsin diye. Hadi kız sen de at. 60, 70, 80, 10, 90.
Ah! Sıdıka.
Alamadı başım.
Sıdıka.
60, 70.
Al canım. İç kızım şunu. İç yavrum.
O ne kız ya?
İç yavrum iç.
80.
Senin sinirin bozuk. Hadi asabi hapı bu. Hadi iç.
Ha, Hasabiye mütehassısı Safiye Saka'nın kızı olduğumu bilmiyordum. Demek sen doktordun anne. Peki bu gerçeği benden niye yıllarca gizledin?
Dalga geçme kız anneyle. Senin sıhhatini düşünüyoruz herhalde. Doktor bana verdi ama sen de içebilirsin. İç yavrum.
Ya anne, bu mantıkla yola çıkarsak veterinerin kediye yazdığı şurubu da içmem lazım.
İç yavrum. Gel.
Ay anne iyice manyaklaştın sen ha. Az kaldı. Yakında mutfakta narkoz pişireceğim. Ay evde biri hapşırsa kadın zorla ağzına hap tıkıyor. Bak anne seni uyarıyorum. Şu kafana göre hap dağıtma işinden vazgeç, yoksa seni tabipler odasında ihbar edeceğim.
İspiyoncu kaltak. Ne zararını gördün kız bugüne kadar bu hapların? Bu yaşa geldi bu ilaçlarla büyüttük seni değil mi? Aklımıza göre yapmıyoruz herhalde. İçine okuyoruz da veriyoruz. Nankör karı. Hı? Dayanırsın gene kapıma gece gece. Anne dişim ağrıyor ilaç. Nah veririm sana ilaç milaç. Hı?
Bana ne? Kız, sıhhiye onbaşısı Safiye. Sen Allah bilir iğne de yapıyorsundur.
Herhalde. Ben öğrensem yaparım. O sigortadaki mavi gömlekli yarmalardan daha iyi beceririm değil mi?
<laughs> Orası öyle canım. Sigorta hastanesindekilerle aynı bilgi ve beceriye sahip olduğun kesin. Allah ikinizin elinden de korusun insanı.
Ay, ne var kız ellerimde? Ah! Ay şimdi sterilize ettim.
Niye? Ameliyata mı gidiyordun? <laughs>
<laughs> Hayır. <laughs> Sevgilim Hıncalı yerine gidiyordu. <laughs>
Anne.
Ay bir ferahlık geldi kız içime. Şu üç günlük dünyada hiçbir şey kafaya takmayacaksın Sıdıka. Gel kız gel.
Ne oluyor be? Ya yapmasana ya.
Gel ıslatayım kız seni.
Ya ıslatma anne.
Gel kız. Kız isabet ettiremiyorum.
Bırak o ütüyü, yakacağız bütün. Ya ver şunu.
Şeridine bandım, şeridine bandım.
Ya ver. Ya ver diyorum anne.
Kız gel kız rastlık çekelim. Ah!
Ay ne rastlığı kız anne. Ay yanlışlıkla böyle naftalin tableti falan yutmuş olmayasın.
Ay uykum geldi Sıdıka. Ay şöyle bir kıvrılayım kız Tumba. Yemek falan da yapamayacağım. Baban da boşasın semerini yesin kız. Ah! Ah!
Kız anne bana tıkmaya çalıştığın hapları yuttun değil mi?
Ah!
Doğru söyle.
Ah! Kağıdından çıkardım Sıdıka. Hava alır bozulur bunlar dedim. Ziyan olmasın diye içtim kız, sen de iç. Sen de iç. Hey garson! Bütün ilaçlar benden. İspanyol eczanesinde bir şişe şurup.
Anne.
<laughs> Gülsene kız espri.
Peki bir şey soracağım. O hapları gerçekten doktor mu verdi yoksa sen bir komşudan falan mı duyup aldın ha?
Ay. Ay. Ne? Ha şey, Zinet ablanın beyi getiriyor.
Zinet ablanın beyi mi getiriyor?
He.
Eczacı deposunda mı çalışıyor bu adam?
Aa, kız o şeyde gece kulübünde Kaya mı bodyguard mı ne işte.
Ha.
Güzel laflar ama. <laughs> Ay bir ferahlık veriyor içime Sıdıka. Oh! Nezleye gribe de iyi geliyor kız.
Hı hı.
Ay neydi ya? <laughs> Ekstaziye, ay öyle bir şey işte.
Ekstazi mi? Anne korkarım narkotik bir durumla karşı karşıyayız. Uyuşturucu zincirine bilmeden bir halka olmuşsun.
Ah! Halka deme kız anneye. Ah, hürüm ben hür. Ah, zincirim yok benim.
Tamam.
Uykum varsa.
Uykun var. Tamam anne. Sen yat. Sen yat. Ay ne yapsak ki?
Ah.
Sarımsaklı yoğurt falan mı yedirsem? Babam gelmeden bir şekilde bu işi halletmem lazım.
Ah, baban mı?
Hı.
Sıdıka.
Ne?
Sıdıka.
Ha?
O adam baban değil senin.
Ne?
<laughs> Espri yaptım.
<laughs>
Gül kızı.
Tamam anne. Tamam anne tamam.
Espri yaptım.
Anne tamam. Hadi rahatla Sabişcik uyu. Hadi mışıl mışıl hadi. Hadi telefon çalıyor bırak. Bırak anne uyu.
Ah, Sıdıka.
Hadi anne. Tamam anne. Anne tamam sen geliyorum hadi. Hadi yat uyu.